Merhaba sevgili gençler. Bir kelime bir kural, 5 dakika 5 kural, yazım kuralları konu anlatımında 6. video ile karşınızdayım. Ben Hatice hocanız. Daha önce 5 video çektik biliyorsunuz. Umarım izlediğiniz bu videolar etkili videolar olmuştur. İşinize yarayacak videolar olmuştur. Birçok kelime örneğini kullanmaya çalıştım. Özellikle kuralları TDK'den birebir almaya çalıştım ki çünkü biliyorsunuz ÖSYM soru hazırlarken TDK'deki kelimelerden özellikle soru hazırlamaya dikkat ediyor. Ben de bu şekilde bu ders notlarını hazırlarken TDK yazım kılavuzundan çoğunlukla yararlanmaya çalıştım. Lafı yine de çok fazla uzatmadan hemen konu anlatımına başlıyorum. Hadi herkese iyi çalışmalar. İlk kuralımız aslında uzun bir kural ama özellikle yine ÖSYM'nin sevdiği TYT'de karşımıza çıkacak olan bir kuraldır. Lütfen dikkat edin ve şöyle yıldızlıyorum bu kuralımızı. İlk önce kelimelerimize bakalım. Bakar kör. Buradan bunu alıyorum. Mesela çıkmaz sokak. Buradan bunu alıyorum. Görünmez kaza ya da tükenmez kalem. Şuradan da uçan daireyi alıyorum. Çünkü diğer ekler birbirine benziyor zaten. Kuralımız diyor ki ar, er, maz, mez, an, en bunların sıfat fiil eki olduğunu görüyorsunuz. Bu eklerle kurulan sıfat tamlaması yapısındaki birleşik kelimeler ayrı yazılır. Ben bununla ilgili daha önce çekmiş olduğum videonun birinde de bitişik yazılır demiştim. Ama hangi durumlarda bitişik yazılır demiştim. Bakın eğer sıfat fiil eki ilk kelimede ise ayrı, İkinci kelimede ise bitişik yazılır. Hatta buna şöyle örnekler veriyorum. Bakın can kurtaran derken, hatta videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Bizim dedim can kurtaran kelimemiz canımızı kurtarsın, aklımıza gelsin. Ha, can kurtaran kelimesinde sıfat fiil eki ikinci kelimede olduğu için bitişik yazılıyor. Buna benzer kelimeler de öyledir diye kodlamanızı istemiştim. Mesela şimdi burada karşımıza çıktı. Can kurtaran derken bitişik, uçan daire derken ayrı. Sebebi neymiş? Çünkü uçan daire derken bakın ilk kelimede bizim sıfat fiil ekimiz, o yüzden ayrı. Tabii bunu yaparken yine orada da not olarak da belirtmiştim daha önceki videoda. Sadece kelimeye odaklı okumayın soruyu. Cümlenin tamamını okuduğunuzda bu kelimelerin işte sıfat tamlaması mı kurduğunu yoksa farklı şekillerde mi kullanıldığını cümlenin tamamını okuduğunuzda daha iyi anlamış oluyorsunuz. Karınca incitmez derken ikinci kelimede olduğu için bitişik, tükenmez kalem derken bakın mazmez eki görünmez kazada ve tükenmez kalemde var. Birinci kelimelerde olduğu için ayrıdır. Demek ki bu şekilde çalıştığınızda veya işte cebinizde sizin canınızı kurtaracak bir kelime olduğunda bu kuralla ilgili bütün soruları çözebilirsiniz diye düşünüyorum.
İkinci kuralımız ev, hane, name, zede, zade ile oluşturulmuş birleşik kelimeler bitişik yazılır. Normalde TDK'de şunları ayrı, yani şurayı ayrı ayrı olarak vermiş ama ben bunları birleştirdim. Çok fazla da sıkıntı olmuyor. Ev, hane, name, zede. Ev, hane, ev, hane, name, zede. Ev, hane, name, zede diye böyle söylediğinizde mesela ev, öğretmen evi, yayın evi, dershane, kahvehane, şöyle ekleyin farklı kelimeleri, kahvehane, gördünüz mü? Bitişik yazdım. Veya işte name dediğimizde seyahatname vardır. Karşımıza edebiyat dersinde çok çıkar. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi. Hep bitişik yazıldığını görürsünüz. Oradan aklınızda kalsın. Depremzede, biliyorsunuz ülkemiz bir deprem ülkesi maalesef ve televizyonlarda depremzede kelimesine çok rastlarız. Bu depremzededen aklınızda kalabilir. Bunun haricinde yayın evi zaten biliyorsunuz işte sınavlara çalışırken birçok yayın evinden, birçok kitaptan yararlanıyorsunuz. Yayın evi kelimesinden aklınızda kalabilir. Dershane kelimesi zaten bizim hayatımızda olan bir kelime. Bu kelimeden yola çıkarak aklınızda kalabilir. Zade kelimesine de örnek vereyim. Amcazade, dayızade falan diye kullanılır. Amca şöyle yaptım. Zade şeklinde. Buna da bu kelimemize örnek olsun. Demek ki evhane, namezede, şifre. Bir de şöyle diyebilirsiniz. Mesela ben bunu derste de böyle söylüyorum sınıftayken. Öğretmeni evinden ayırma. Yani bitişik. Ne bileyim polis evi derken polisi evinden ayırma şeklinde düşündüğünüzde de bitişik yazıldığını hatırlamış olacaksınız. Diğer kuralımıza geçtiğimizde bir veya iki ögesi, bakın bir veya iki ögesi emir kipiyle kurulan kalıplaşmış birleşik kelimeler bitişik yazılır. Yani tut, kal. Bakın emir ifadesi. Burada ikisi emir ifadesi. Ateş kes. Burada bir tanesi emir ifadesi. Yap, boz. İkisi emir ifadesi. Çek, yat. İkisi emir ifadesi. Zaten bu kelimeler yap, boz, çek, yat, ateş kes, tut, kal. Artık fark ettiyseniz kendi anlamlarının dışında kullanılmış. Mesela bu artık çek ve yat değil de bir eşya ismi olarak kullanılmış. Yap, boz bir oyun ismi olarak kullanılmış. İşte ateşkes bir durum ismi olarak kullanılmış. Tutkal bir yapıştırıcı ismi olarak kullanılmış. Buradaki biraz da mantık budur. Artık kendi anlamlarının dışında farklı anlamlarda kullanıldığı için bitişik yazılır. Mesela al beni derken gördünüz mü? Bitişik yazılıyor. Bir kelimesi emir kipinden oluşuyor. Veya kapkaççılar vardır ya, kapkaç. İki kelimesi emir kipinden oluştuğu için bitişik yazılıyor. Çal çene.
Çal çene derken bir kelimesi emir kipinden oluştuğu için bitişik yazılıyor. Dediğim gibi bunun da mantığı artık farklı durumları karşılamasıdır. Ve son sayfamıza geldik gençler. Biraz uzun bir sayfa, kurallar da uzun ama oluşturduğum şifrelerle yardımcı olacağımı düşünüyorum. İmam bayıldı, hayatımızda olan bir yemek. Dedikodu, maalesef hayatımızda olan bir durum. Miras yedi, şıp sevdi, okur yazar, uyur gezer, oldu bitti. Farklı kelimeleri ve karşımıza çok çıkacak kelimeleri almaya çalıştım. Şimdi buradaki olay nedir? İkinci kelimesi dı, di, du, dü şunlarla biten. Kalıplaşmış belirli geçmiş zaman ekleriyle kurulan birleşik kelimeler. Veya her iki kelimesi şu eklerle, şu eklerle belirli geçmiş zaman veya geniş zaman eklerini almış ve kalıplaşmış bulunan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Şimdi dedim ya, bizim hayatımızda hep dedikodu vardır. Biz dedikodunun bitişik yazıldığını zaten biliriz. Ama şöyle deyin, dedikodu yapan insanlar birbirlerine hep böyle, şunları iki tane insan düşünün. Birbirlerine hep yakın otururlar, fısır fısır konuşurlar değil mi? Fısır fısır konuşuyorlar bakın. Bitişikler birbirlerine. Veya miras yedi paradan ayrı kalamaz. Şifreye bakın, şöyle aklınızda kalsın. Miras yedi paradan ayrılmaz, bitişiktir. Okur yazar kitaptan, kalemden ayrı kalamaz, bitişiktir. Uyur gezer uykudan ayrı kalamaz, bitişiktir. Şıp sevdi aşktan ayrı kalamaz, sevgilisinden ayrı kalamaz, bitişiktir. Şeklinde böyle kelimeleriniz olduğunda gerçekten de işinize yarayacaktır. En azından bir kelimeyi aklınıza getirdiğinizde buna benzer işte soru çözümlerinde buna benzer diğer kelimelerde hemen aklınıza geliyor. Ha diyorsunuz, bu kelime bitişikti, bu kelime de demek ki bitişik yazılır ve bu şekilde kuralı hatırlamış oluyorsunuz. Konu anlatımımız şimdilik bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.